Merhaba sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan burcuna dahil olanlar. 2021 Mayıs ayının 11 ile 20'si arasındaki astrolojik haritanın gezegenlerin bize nasıl rehberlik ettiği ile alakalı olan gözlemlerimi size paylaşacağım. Mayıs ayı ile ilgili iki video hazırladım. Bu ilki ve 11 ile 20 arasını kapsayacaktır. 11 Mayıs önemli. Bunu baz alarak başladım. Çünkü 11 Mayıs'ta bir yeni ay var ve bu yeni ay Boğa burcunda. Bunu size güzel anlatıyorum çünkü özellikle geçtiğimiz son 2,5, yaklaşık 2-2,5 aydır çok sıkıntılı, çok böyle bunalımlı dönemler atlattınız ve nihayet onun bittiğinin habercisi bu yeni ay. 11'inde hem ruhsal anlamda bir ferahladığınız, sakinleştiğiniz, huzur bulduğunuz bir süreç olacak. Aynı zamanda da o olumsuz enerjilerin gitmesi ama tabii bunun karşılığında maddi olaraksa okuyanların akademik anlamda, çalışanların mevcut kariyerleriyle alakalı daha yapıcı, daha çözüm odaklı ya da daha hızlı gelişmelere doğru adım atacağı, bu yönde yardımlar ya da destekler görecek olduğu bir gün başlıyor 11'inde. Bu Haziran'a kadar da yaklaşık 11 itibariyle 4 hafta kadar da sürecektir. Onu da söyleyebiliriz. Ardından 13 Mayıs. 13 Mayıs Jüpiter Balık burcuna geçiyor. Bu özellikle iş hayatınızda özellikle ortaklık yürüyen işler varsa ve bu konudaki o buhran dönemini artık ortadan çıkaracak. Özellikle ekonomik anlamda o paylaşımlarınızı daha karlı bir sürece doğru yönlendirebileceksiniz. Kendiniz çalışıyorsanız, tek başınaysanız ya da bir yerde çalışansanız hem kazancı arttırmak hem de artık hani yapıyorum, yapıyorum neden bir şey elde edemiyorum sorularınızın net bir cevabı 13'ü ile özellikle 23'ü arasında kar, kazanç ve kariyerdeki yeri garantileme, sabitleme, bir üst hedefe artık odaklanabilmenin o işaret fişeğini artık atabiliyorsunuz. 13'ünün bir diğer önemi, özellikle bunu belirtmeliyim. 13 Mayıs'ta bunu özellikle şöyle söyleyeceğim. Sigara olabilir, alkol olabilir ya da benzeri belli başlı alışkanlıklarınız, bağımlılıklarınız varsa bunlarla da alakalı net bir karar vereceğiniz, artık bir şeyin bu zararın bitmesi gerektiği, nasıl 11'inde yepyeni bir olumlu dönem başlıyor diye başladım. Bu da bu yönde hem ekonomik hem sağlık olarak yepyeni bir kararla sizin yeni bir döneme doğru başlamanıza sebep olacaktır. 13 o yüzden önemli. Onun ardından 19'u var. 19 Mayıs özellikle o ayın hareketi duygusal manada sizin önemli bazı kararlara varmanıza, mevcut sıkıntılı giden bir ilişki varsa bu ilişkiyle alakalı ne olacağıyla alakalı olumlu yönde söylüyorum ben bunu. Kötü giden bir ilişki ise bu ilişkiyi iyileştirme adına emek verme, ilgilenme, duygusal hayatınızı daha ön planda tutmanın günü 19'u çok önemli. 19 ile 21'i arasında kısa bir süreç olacak ama duygusal hayata karşınızdaki kişiye daha değiştim mesajını vereceğiniz bir süreç başlayacak.
Eğer karşınızdaki kişiden bir değişim adımı bekliyorsanız 19-21 arasında ona karşı atacağınız bir adım kişiden tam olarak ne istediğinizi onun farkına varmasına sebep olacaktır. 19 ve 21 duygusal hayatınızdaki de olumlu yöndeki gelişmeler sizi bekliyor olacak. 20'si önemli. 20'sinde Güneş İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Bu Güneşin İkizler geçişi aslında sizi iyi yönde de etkiliyor, kötü yönde de. İyi yönde etkilediği şey özellikle ikili ilişkileriniz, ikili iletişim kurduğunuz kişiler, gerek iş hayatı, gerek sosyal hayat, gerek aile fark etmez. İkili ilişkilerde iletişiminizin netleştiği, keskin bir şekilde sizin özünüzdeki olan o keskinliği artık ne istiyorum, ne istiyorsun ve ortada nerede buluşacağız şeklinde net bir adım atmak, net sonuçlara, net cevaplara ulaşmanın süreci başlayacak. Bu 20'si ile Haziran 3'ü arasında çok etkili olacaktır sizin üzerinize, onu söyleyeyim. Bu iyi olan. Olumsuz olansa özellikle sağlıkla alakalı aşırı kilo olabilir. Bununla alakalı bir kontrol altına almanız gerekecek. Allah korusun diyabet, şeker gibi rahatsızlıklar olabilir. Erkekler için prostat, kadınlar için idrar yolları ile ilgili sıkıntılar olabilir. Bunlarla ilgili artık bir tedaviye başlamak ya da bir doktor gözetimine girmek ya da bu sağlık problemini çözebilmek adına farklı alternatif kapıları önünüze açmanın kararlarını verecek oldunuz. Yani sağlığınızı birazcık düşünecek oldunuz. 20'si ile 29 arasındaki Mayıs'ta bekliyor olacaktır sizi. Şimdiden görüşmek üzere, iyi haftalar diliyorum.